İşte karşınızda yılın insanları. Kulağa bir farklı geliyor, değil mi? Önceden insanıydı çünkü. Time klasik yılın kişisi kapağında sadece ikonik bir kişiyi değil, aslında o yılın öne çıkan bir olgusunu da bize yansıtıyor. iki bin yirmi üçte Taylor Swift'le popüler kültüre odaklanırken iki bin yirmi dörtte Trump'la siyasete odaklanıyor mesela. iki bin yirmi beşte ise ana odak yapay zekanın mimarları. Bir lider değil, liderler grubu. Olay bu isimlerin her gün bir teknoloji magazini yaratması, herkesin bu isimler ve markaları hakkında konuşmasıyla ilgili değil. Olay bu yıl artık geri dönüşü olmayan bir yapay zeka devriminin başladığının ve direksiyonda bu isimlerin oturduğuyla ilgili. Yapay zeka ile ilgilenenler için zaten bu devrim başlayalı çok olmuştu ama bu yıl yapay zeka geniş kitleler gözünde de bir sohbet botu olmaktan çıkıp ekonomiyi, siyaseti etkileyen bir olgu haline geldi. Uzun zamandır konuştuğumuz yapay zeka bizi işsiz bırakacak dedikodusunun somutlaştığını gördük mesela. Ya da devletlerin yapay zekayı çalıştıracak çipleri üretmek veya kullanmak için birbirlerine nasıl gümrük bariyerleri koyduğunu gördük. Tüm bu çekişmelerin liderleri de onlar. Nvidia, OpenAI, Meta, X A I, A M D, Google DeepMind, Anthropic ve World Labs. Oturdukları yerde manidar bu arada. Empire State inşaatı sırasında çekilen ikonik fotoğraf ilham alınmış. Yani belki de bir medeniyet inşası alt metni de olabilir ama bu çok edebi bir yorum olur tabii. Biz teknoloji gözüyle baktığımızda iki bin yirmi altıdaki ana rekabet konusunun da yapay zeka olacağını söylemek hiç zor değil.